Türkiye genelinde okul öncesi okullar ile ilkokul 1. sınıflar için ders zili çaldı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bu sene ilk defa uygulamaya konulan adaptasyon ve oryantasyon eğitimleriyle başlayan okulun ilk gününde veliler eğitime alındı. Okul yöneticileri ve öğrenciler veli ile öğrencilerin okula alışma sürecini başarı ile sorunsuz atlatabilmeleri için hayata geçirilen adaptasyon eğitimlerine giren öğrenci velileri uygulamadan memnuniyetlerini dile getirdi. Minik öğrencilerin ise velilerinin yanında olmaları sebebiyle mutlulukları adeta gözlerinden okundu.
Değil ve her çocuk farklı tepki gösterir. Evde çok sosyal olur ama okulda biraz bocalayabilir. Sizden şunu çok çok rica ediyorum. Sağduyulu olacağız, sabırlı olacağız, sevgi dolu olacağız ve onlara karşı şefkatli olacağız. Kıymetlisiniz ve ailemize hoş geldiniz. Dolayısıyla bizler burada sizlerle hep iletişim halinde olmak istiyoruz. Benim kapım her zaman açık. Melek Hanım ve Hatice Hanım olacak. Kapıda Neriman Hanım olacak. Tuvalette sadece tuvalet sorumlusu Zuhal Hanım var. Dolayısıyla inşallah bu kombinasyonda çok çok başarılı, aslında her şeyden önemli sevgi dolu bir yıl geçirmeni diliyorum. Bulduğum her şeyde ben varım ve beni bulmanızı rica ediyorum. Şimdi arkadaşların soruları ben alacağım, tamam mı? Evet.
Kerem Kaşgör, Doruk Yüksel, Berat Asaf Dayıoğlu, Elif Sahra Ünver, Duru
Hoş geldin. İsmim Şükriye Simge Yılmaz. Ben 5A sınıfı. Meraklı baykuşlar desem daha iyi olur. Öyle tanırsınız. Sınıfını
Diliyorum. Benim sınıfım geçtiğimiz yıldan devam sınıfı olduğu için muhtemelen şu an aramızda Kuzey Kerem Kılıç ve Ömer Agah Demirtaş. Bugün ben onları bekliyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Ondan sonra şey yapalım.
Azıcık çimenlerde oynamak istiyorum. Çok mutluyum. Ama okulda çok mutluyum. Evde beğendim, çok güzel.
Peki okulunu beğendin mi? Öğretmeninle tanıştın mı?
Önümde
Sevdin mi öğretmenini?
sevdim. Oyun oynayıp eğleneceğim, ders yapacağım.
Önce bize eğitim veriyorlar, sonra çocuklara. İlk gün bize oryantasyon eğitimlerimiz var ilk hafta. Bu eğitimleri tamamlayacağız. Oğlumuz da inşallah okula alışacak. Okulunu çok sevdi. Sınıfı da zaten ilgi alanı uzay sınıfı. Değil mi oğlum? Uzay sınıfındasın. Sen de bir anlat bakalım duygularını. Gel yanıma gel.
Duygularım çok güzel.
Evet. Bak buraya bak ama buraya bak.
Ben muhteşem derece güzel oynuyoruz.
Zaten uzaya bilgin vardı değil mi?
Buraya konuş. Evet.
Uzay sınıfını çok fazla sevdim. En sevdiğim sınıf bu oldu. Uzay sınıfı pek de güzel.
Çok heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Daha önce böyle bir uygulama yoktu. Bu dördüncü çocuğumuz. Daha önce okula bırakıp gidiyorduk ama bu sefer farklı oldu. Yani önce bize eğitecekler. Ya bize eğitmek derken çocuklarla birlikte adaptasyon sorununu aşabilmek için birlikte faaliyette bulunacağız ilk hafta.
Bakanlığımız çok güzel bir uyum programı hazırlamış. Biz de onu uyguluyoruz. Bizler de kendimiz geçmiş yıllarda bir uyum programı uyguluyorduk ama bakanlığımız bizim adımıza her şeyi çok güzel düşünmüş. Özellikle velilerimizi aydınlatıcı kısma çok çok önem vermiş. İlk gün bugün veli tanışma toplantımızla başladık. Sınıfın bölümleri, okulun bölümleri velilerimizle, çocuklarımızla gezi şeklinde devam edecek. Sonraki günlerde velilerle oluşan etkinlik programları var. Sonrasında çocuklarımızla etkinliklerimiz var. Ve o şekilde bitirdiğimiz bir uyum programıyla da çocuklarımız okul olgunluğunu daha çabuk edineceğini düşünüyorum ben. Velinin bir kere öncelikle biliyorsunuz ki çocuğu her şeyin önünde bir kıymete sahip. Çocuklarını bırakırken güvendiği bir ortama bırakmak istiyor. Bu şekilde şeffaf uygulamalarla çocuklarıyla beraber sınıfa girip çıktıkça, öğretmenini gördükçe, okul ortamını tanıdıkça, okulun personeliyle iç içe oldukça kendi evi gibi hissedecek aslında okulu. Çocuğunu da güvenle bıraktığı için çocuk da okula uyumu daha kısa sürede sağlamış olacak. Aslında her şey güvene dayanıyor ama görmediğiniz yere güvenemezsiniz ama içine girdiğiniz ortama daha çok güvenirsiniz ya, onun gibi bir uygulama. Ben çok memnunum ve gerçekten de tecrübeme istinaden söylüyorum ki çocuklarımızın uyuma geçişinde bu uygulama gerçekten çok güzel bir şekilde yerini bulacak.
Vali Cevdet Atay Başkanlığı'nda düzenlenen toplantıya vali yardımcıları, kaymakamlar ve ilgili kurumların birim müdürleri katıldı. Yapılan toplantıda ilk olarak okulların bulunduğu bölgelerde alınacak trafik tedbirleri konuşuldu. Bunun yanı sıra sabah saatlerinde oluşabilecek trafik sorunlarının da önüne geçilebilmesi için alternatif güzergahların arttırılmasının görüşüldüğü toplantının ikinci bölümünde öğrencilerin güvenliği üzerine bilgilendirmelerde bulunuldu. Bu çerçevede güvenlik güçlerinin tüm okulların giriş ve çıkışlarında güvenlik önlemi alması kararlaştırıldı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı yurtlarda kapasite arttırımına gidildi. Bu çerçevede 9.000'lerde olan kapasite 10.616'ya yükseltildi. Üniversite öğrencilerinin açıkta kalmaması için yapılan arttırımların yanı sıra Düzce'de bulunan yurtların sosyal donatı alanları da arttırıldı. Yurtların bir bölümüne spor alanları ve spor sahaları yapılırken bazı bölümlerde de yemekhanelerde düzenlemeler yapıldı.
Fındık sezonunun başlamasıyla birlikte Düzce'ye gelen mevsimlik tarım işçilerinin çocukları için etkinlikler düzenleniyor. Çalışma ve Sosyal Hayatlarının İyileştirilmesi projesi çerçevesinde Yığılca'da düzenlenen etkinliğe Düzce Valisi Cevdet Atay ile Kaymakam Talha Altuntaş da katıldı. Etkinlikte çocuklar gönüllerince eğlendi. Koca Meşe Mesire alanında yapılan organizasyonda mevsimlik tarım işçilerinin çocukları akülü araçlara bindi, sandalye kapmaca oynadı, resim çizdi. Akçakoca'da deniz suyu sıcaklığının 26 dereceye kadar çıkması avcılığı olumsuz etkiledi. 1 Eylül'den sonra denize açılmayı bekleyen balıkçılar suyun sıcak olması sebebiyle avcılık faaliyetlerini sürdüremedi. Hava şartları sebebiyle balıkçıların limanda beklediğini söyleyen Akçakoca Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı Mustafa Karakaş şöyle konuştu.
Sezon başladı. Hava şartlarından dolayı rüzgarın biraz sert olmasıyla kaynaklı, denizin çok sıcak olmasıyla kaynaklı. Şu anda av sürülerinin, balık sürülerinin dağınık olmasından dolayı avlanma şu aralar biraz az miktarda. Yarın itibariyle poyraz rüzgarları başlayacak. Bununla beraber denizin biraz daha serinlemesini bekliyoruz. Tabii akabinde de balık sürülerinin biraz daha yoğunlaşarak daha fazla av verecektir. Balık konusunda şunu söyleyebilirim. Balıkta herhangi bir eksiklik yok. Yeterli bir bolluk var. Ama dediğim gibi balık sürüleri şu anda dağınık şekilde az miktarlarda tutulabiliyor. Bu da havaların soğumasıyla biraz daha serinlemesiyle beraber avcılık çok daha artacaktır. Bu sene palamuttan çok çok umutluyuz. Çok ciddi miktarda bir palamut var. Hala da görüntüleri var ama erken yumurta yapmasından dolayı balığın irisi şu anda kayıp, yani hava şartlarından dolayı kayıp şekilde. Bir orta balık, ince balık var palamut. O da bol miktarda var. Söylediğim gibi işte hava şartlarına bağlı bir sektör olduğundan dolayı suyun sıcaklığıyla alakalı bir avlanmasında azlık var. İstavrit de var biraz bolluk. Hamsi de olacaktır. Çinekop lüfer de olacaktır. Tabii dediğim gibi tekrar bu havanın biraz daha soğuması gerekiyor. Yani suların biraz daha soğuması gerekiyor. Şu anda bizim bölgemizde suyun sıcaklığı 26 derece. Bu 23 derecelere falan düştüğünde çok ciddi bir miktarda avcılık olacaktır. Yani beklememizin sebebi bu. Ama parça parça avcılıklar sürekli olarak devam ediyor. Ve tezgahlarda da zaten fiyatlar %30, %40 gibi düşmüş durumda. Ve yerini de artık deniz balıkları, kültür balıklarının yerinde artık deniz balıkları yavaş yavaş yerini almaya başladı. Gördüğümüz kadarıyla ayın 8'ine kadar bir rüzgarlar var. 8'inden sonra 9'u 10'u gibi tezgahta çeşitlilik ve bol miktarda balıklar olacağını düşünüyoruz.
Kaza TEM Otoyolu Gerede ilçesi bariyerlerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ankara istikametinden gelmekte olan ve sürücüsünün ismi henüz öğrenilemeyen 16 SZ 425 plakalı hafif ticari araç sürücüsünün kontrolünden çıktı. Kontrolden çıkan araç gişe girişinde bulunan beton bariyerlere adeta ok gibi saplandı. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, itfaiye, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan itfaiye ekiplerince araç içerisinde sıkışan kişiler sıkıştıkları yerlerden kurtarıldı. Sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde 3 kişinin hayatını kaybettiği belirlendi. Kazada yaralanan bir kişi ise hastaneye kaldırılırken konuyla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Kaza Düzce-Zonguldak D655 karayolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Düzce'den Zonguldak istikametine seyir halinde olan sebze ve meyve yüklü Hasan G idaresindeki 67 UC 961 plakalı kamyonun Dadalı mevkinde lastiği patladı. Lastiği patladıktan sonra sürücüsünün kontrolünden çıkan ve yol kenarındaki elektrik direğine çarpan kamyon kanala uçtu. Kamyonun kasasında bulunan sebze ve meyveler de kanala saçılırken kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerinin yaklaşık bir saatlik çalışması sonrasında sürücü Hasan G bulunduğu yerden çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Kaza sebebiyle yola saçılan sebze ve meyveler bölgede bulunan vatandaşlar tarafından toplanırken jandarma ekipleri kazayla ilgili olarak inceleme başlattı.
Oğlum çizik yok lan onun. Vallahi burnu kanıyormuş herhalde.
Olay Yalı Mahallesi Doğu Karadeniz Caddesi üzerinde bulunan Sahil Park yanında can kurtaran grup amirliği önünde meydana geldi. Kule 10 önünde denize giren 7 kişilik yabancı uyruklu aile bir anda dalgaların arasında kaldı. Şiddetli rüzgar ve boyu yaklaşık 2 metreyi bulan dalgalara rağmen denize giren aile kıyıya yakın bir mesafede olmalarına rağmen akıntı sebebiyle geri dönemedi. Bağrışmalar üzerine 4 kişilik can kurtaran ekibi ve bir jet ski ailenin olduğu yere gitti. Saniyeler içinde boğulma vakasına müdahale eden ekipler aileyi sudan çıkartarak ilk müdahaleyi yaptı. Yaklaşık 3 ay önce başlayan rahatsızlığı sonrası Karasu Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Bayram Demirkır, solunum yetmezliği teşhisiyle tedavi altına alındı. Burada Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edilen Demirkır, yaklaşık 5 gün süreyle yoğun bakım ünitesinde tedavi gördü. Durumu ağırlaşan Demirkır, tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Demirkır'ın cenazesi Aziziye Yeni Camii'nde kılınan namazın ardından Aziziye Mezarlığı'nda toprağa verildi. Demirkır'ın vefatıyla birlikte Aziziye Mahallesi'nde bulunan Küçükboğaz Gölü'nü besleyen dere suyundan mikrop kapmış olabileceği iddiaları öne sürüldü.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Biz geçen sene bir arkadaşımla birlikte dereye elle balığa tutmaya girdik, balık tutmaya girdik. Dereden etkilendik. Vücut kabardı, yani kızamık olmuş gibi kabardı, hastanelik oldu, gittik. Tedavi süreciyle atlattık. Bu abimiz yakın bir zamanda dereye girdi. Biz de dereye girdik yakın zamanda, bize etki yapmadı. Yani abimiz kötü bir sonuçla sonuçlandı, vefat etti. Çok sevilen bir abimizdi. Sevilen bir büyüğümüzdü. Üzüldük.
Sakarya'da Türkiye'nin en prestijli otomobil sporu yarışı Türkiye Offroad Şampiyonası bu hafta sonu start alacak. Otomobil sporu tutkunları Sakarya Büyükşehir Spor Ada tesislerinde belirli bir güzergahlarda nefes kesen heyecana ortak olacak. 70 araç, 70 pilot ve 4 takımın katılım sağlayacağı yarışmada sporcular şampiyon olmak için kıyasıya mücadele edecek. Bu çerçevede 9 Eylül'de başlayacak olan şampiyonanın lansman programı gerçekleştirildi. Programa Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürü Nevzat İnanç, 54 Otomobil Sporları Kulübü üyeleri katıldı.
Töreniyle sizlerle birlikteyiz. Sakarya'mızı ulusal ve uluslararası spor arenasında temsil eden ve 2022 yılında bu başarıyı tekrar taçlandırmak için 54 Otomobil Spor Kulübü olarak
2021 sezonunda ana sponsorumuz olan Sakarya Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yapmış olduğumuz organizasyon Türkiye'de en başarılı organizasyon seçildi ve geçtiğimiz aylarda bunun ödülünü aldık. 2022 sezonunda bu başarımızı taçlandırmak için tekrar bir organizasyona kalkıştık. Yine başkanımızın çok büyük bir destekleriyle inşallah bu yılda yolumuza tam gaz devam edeceğiz. Bunun yanı sıra Sporada spor kompleksimiz hızlı bir şekilde ilerliyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda çok daha farklı organizasyonlarla karşınıza çıkacağız. 9-10-11 Eylül tarihlerinde düzenleyecek olduğumuz Petlas Türkiye Offroad Şampiyonası'nın 5. ayak yarışı iki etaptan oluşuyor. Birinci etapımız Poyrazlar'da orman içerisinde, orman etabı dediğimiz bir etap. 9'unda ve 10'unda gerçekleştirecek. 11'inde de seyirci etapımız Sporada Spor Kompleksi tesislerimizde düzenleyecek olduğumuz gösteri etabıyla tamamlanıp pazar günü saat 18.00'da inşallah sizlerle birlikte ödül töreni gerçekleştirmeyi düşünüyoruz.
Offroad yarışları da geçmişten bugüne Sakarya'nın organizasyonlara ev sahipliği yaptığı, yabancısı olmadığı, benim yabancısı oldum ama Sakarya'nın yabancısı olmadığı bir organizasyon. Bu organizasyonun yapılması, ilimizde yapılması önemli. İlimiz prestiji açısından spor kültürü, spor şehri Sakarya kimliğine yakışan bir organizasyon. Ancak bu organizasyonun bir diğer güzelliği de bu organizasyona yine en fazla katılımcı veren Sakarya ili ve yine bu organizasyonda en iyi dereceleri elde eden il de yine Sakarya bildiğim kadarıyla. Kulüp başkanımızdan ve değerli heyetiyle daha önce yapmış olduğumuz toplantıda edindiğim izlenim ve aldığım bilgiler bu doğrultudaydı. Bundan dolayı ben başta kulüp başkanımız ve onun değerli ekibine de teşekkür ediyorum.
Pistten geliyorum.
Yoğun bir çalışma var. İnşallah hafta sona yetişecek. Offroad hemen hemen yetişmek üzere. Şu anda bir takım o rampalar yapılıyor. İnşallah tesisler konusunda da biz bir ay içinde dairemiz gerekli çalışmaları sonlandırmak üzere, teknik çalışmaları bitmek üzere bir ay içinde inşallah ihaleye çıkıp oranın resmi tamamen kalıcı tesislerini yapmak üzere gerekli işlemleri başlatıyoruz.
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta 2. hafta mücadelesinde Düzcespor deplasmanda Tarsus İdman Yurdu ile karşılaştı. Tarsus İlçe Stadı'nda oynanan maçta ev sahibi ekip Tarsus İdman Yurdu 38. dakikada Volkan Atasoy'un golüyle 1-0 öne geçti. İlk yarı bu skorla tamamlandı.
Tribünler tıklım tıklım dolu. Müsabaka Tarsus İdman Yurdu vuruşuyla başladı. Korner. Dakika 37. 0-0. Dakika 37. İyi oynadığımız maçta golü gördük kalemizde.
İkinci yarıya her iki takım da temkinli başladı. 50. dakikada Tarsus İdman Yurdu oyuncusu Düzcespor ceza sahasının içinde yere düştü. Yardımcı hakem orta hakeme penaltı işareti verdiğinde maçın orta hakemi bu karara uyarak penaltı noktasını gösterdi. Düzcespor kalecisi Ersin Aydın, Taha'nın kullandığı penaltıyı kurtardı.
Hadi Ersin, yaparsın sen bunu. Ersin, aslanım benim Ersin. Çıkardık penaltıyı.
Düzcespor 67. dakikada Altar Hidayetoğlu'nun golüyle eşitliği sağladı. Kalan sürede başka gol olmayınca iki ekip sahadan birer puanla ayrıldı.
Altarhan gol. 1-1. Altarhan'la 1-1 yaptık durumu. Dakika 65.
Düzcespor 3. hafta mücadelesinde 10 Eylül Pazar günü saat 16'da Düzce 18 Temmuz stadında Bayburt İl Özel İdaresi'ni konuk edecek.